Tavşanlarla tilkiler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, dağlarda yaşayan tavşanlarla tilkiler durmadan kavga ederlermiş. Tavşanlar tilkilerden daha hızlı koştukları halde yine de onlarla başa çıkamazlarmış. Çoğu kez yiyeceklerini kaptırırlar, karşı koyacak olsalar bu kez de yerlerinden yuvalarından olurlarmış. Sonunda tavşanların canına tak demiş. Bir gece ormanın en kuytu yerinde buluşup bir toplantı düzenlemişler. Hepsinin de derdi tilkilermiş. Ne yapsak da şu tilkileri ormanımızdan kovalayıp atsak diye düşünüp taşınmaya başlamışlar. Bu sırada boz tavşan öne atılmış. Siz beni dinleyin. Beni başkan seçin. Tilkilerle nasıl baş edeceğinizi size ben göstereyim demiş. Hepsi boz tavşanın çevresine toplanarak ona ne yapacağını sormaya başlamış. Boz tavşan böbürlenerek, hele durun biraz. Önce başkan seçin beni. Sözümden dışarı çıkmayacağınıza da söz verin diyerek onları susturmuş. Öteki tavşanlar hiç düşünmeden hemen orada boz tavşanı başkan seçmişler. Yalnız yaşlı ak tavşan karşı koymak istemiş. Durun, ne yapmak niyetinde, önce onu söylesin sonra başkan olsun demiş ama kimse onu dinlememiş bile. Boz tavşan başkan seçilince yüksek bir yere çıkmış, arkadaşlar demiş. Bu gece hemen sizleri tilkilerden kurtarabilirim. Hepiniz bir araya toplanın ve benim ardımdan gelin. Tilkilerin yuvalarının yerini biliyoruz. Onlar uykudayken onlara baskın yapalım. Hepimiz birden üstüne çullanırsak korkup ormanı terk ederler. Biz de onlardan kurtulmuş oluruz diye coşkuyla konuşmuş. Öteki tavşanlar da onu dinlemişler. Dinledikçe coşmuşlar, sonra da hadi gidelim diye bağırmaya başlamışlar. Yaşlı ak tavşan, siz çıldırdınız mı? Üstlerine gitmekle onları nasıl buradan süreriz dediyse de sesi gürültü içinde kaybolup gitmiş. Bütün tavşanlar önlerinde boz tavşan tilkilerin yuvasına doğru koşmaya başlamışlar. Bu sırada boz tavşan nereden bulmuşsa bulmuş, başına başkanlık tacı diye çatallı bir ağacın dallarından bir başlık geçirmiş. Ak tavşansa arkalarından gidiyor. Bakalım sonları ne olacak, onları yalnız başına bırakmak olmaz diye düşünüyormuş.
Tavşanlar tilkilerin yuvalarına gelmişler, bağıra çağıra tilkileri uyandırmışlar. Sonra ellerine aldıkları taşları atarak onları kovalamaya kalkışmışlar. Fakat tilkiler hiç tavşanlardan korkar mı? İlk şaşkınlıkları geçer geçmez hemen karşı saldırıya geçmişler. Tilkilerin üstlerine yürüdüğünü gören tavşanların ödü kopmuş. Gerisin geriye kaçmaya başlamışlar. Ak tavşanın gösterdiği derin kovuğa sığınmışlar. Fakat boz tavşan başındaki çatallı ağaç başlığı yüzünden kovuk kapısından içeri giremiyormuş bir türlü. Yetişen tilkiler onu hırpalamaya başlamışlar. İçeriden ak tavşan bağırmış, çabuk demiş, başındaki başlığı çıkar. O zaman sen de içeri girip canını kurtarabilirsin. Boz tavşan hemen başlığı çıkarıp atmış. O zaman tilkilerin elinden kurtulup içeri sığınabilmiş. Tilkiler öfkeyle dışarıda bir iki dolandıktan sonra çekip gitmişler. Herkes ağlayıp duruyormuş. O zaman ak tavşan, düşünüp taşınmadan kendinize böyle bir başkan seçerseniz başınıza bunlar da gelir, daha beterleri de. Bir daha tanımadan kimsenin peşine takılıp kendinizi tehlikeye atmayın. Tilkilerle kavga edeceğinize onlarla uzlaşma yolunu deneyin bir de. Koca orman hepimize yeter demiş. Ondan sonra tavşanlar tilkilerle uzlaşma yolunu arayıp bulmuşlar. Bir daha da hiç kavga etmemişler. Barış dolu günler diliyorum. Kavgasız, mutlu. Hoşça kalın çocuklar.